Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu arada saçım birazcık bozuk olabilir. Bugün sizlerle birlikte kargomu açacağız. Ama bazı kalem, yani bu kırtasiye eşyaları, kalem falan. Silgi falan yoktur. Sadece kalem vardır diye düşünüyorum. Ve bazıları klasik olabilir ama biz, ben zaten klasik kullanıyorum. Çok fazla kaliteli kullanmıyorum. Neden o kadar da şey olsun ki? Şimdi şöyle sana size paketini göstereyim. Şu çok büyük yani. Bir kalemlik, bir kalemden daha çok büyük. Benim ben aldığımda e, böyle bu kadar da büyük değildi. Ama şu şöyle bir şey. Neyse, çok heyecanlıyım. <laughs> Şuradan açacağım. Aa, içinde bir sürü var. He, bir tane şöyle var. Ama hepsi gerçekten klasik. Ha, klasik olsun, bir şey olmaz. Ben sizinle açmak istedim. Ne kadar şey, gıcıkça bir şeymiş. Bunda ne var? Oo, kaliteliymiş. Hiç almadığımızlardan makasla açacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Ay, ne kadar zormuş. Açıp geliyorum. Arkadaşlar alttan gelebiliyor. Aa, uzaylı bu. Bu kardeşimin herhalde. Kaan'cığım. Al bakalım, uzaylı sana almış.
Sağ ol ablacığım.
Arkadaşlar bu da benim. Çok tatlı.
Çok teşekkür ederim ablacığım.
Sana, onu ben sana almadım ki, onu annem aldı. Babam da olmuş olabilir. Bakın şundan.
Herhalde anne.
Ay, açamıyorum.
Arkadaşlar sen kalem bir.
Yine benim atlı. Benim bir tane kuzenim var. Görse aşık olur. Evet, kardeşiminki de uzaylı falan filan.
Ama bana bir tane almış anne.
Bakın. Şu kalem.
Annem bana bir tane almış gel.
En çok şunu sevdim. Şimdi ben bir tane daha var mı?
Kalmadı.
Tamam, yok. İkinci şeyimize geçelim.
On.
Belki part iki çekerim. İkinci şeyimiz gerçekten kocaman ve gördüğünüz gibi klasiklerden gibi.
İçinde pastel boya var.
Ben bilmem, pastel boya yoktur belki.
Belki var.
Faber'den yine arkadaşlar.
Pastel boya var.
Faber. Ama süremiz çok az kaldı, hızlandırıyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla, yanlışlıkla ışığı yaktım ama öyle de kalabilir. Ay, çok güzeller. Birincisi geliyor. Çok tatlı bir sulu boya. Kutusu bile harika. Çok hızlı olmam lazım. Kuru boya. Pastel boya.
Ee, şey bilmiyorum.
Ve Faber keçeli boya. Bu kadardı arkadaşlar. Bence güzeldi. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın.